Yaşı, cinsiyeti, öğrenim düzeyi fark etmeksizin tüm Ankaralıların huzurunu ve refahını önceleyerek çalışacağız. Projelerimizi çalışırken pratikte ne kadar uygulanabilir olduklarına baktık. Kendimize olanakların nasıl arttırılacağını ve en verimli biçimde nasıl kullanılacağını sorduk. Teoride kalmasın diye bizim yapmayı düşündüğümüz işlerin benzerleri başka ülkelerde nasıl pratiğe dönüştürülmüş inceledik. Size seçimden seçime vaatte bulunan siyasetçilerden olmamak için yapabileceğimiz gerçek olan ne varsa bunları belirledik ve çalıştık. Biz kendimizden öncekilerin yarım bıraktığı projelerin de takipçisi olup onları tamamlayacağız. Önemli olan kimin başladığı değil, tamamlanıp tamamlanmadığıdır. Biz vaatte bulunmuyoruz, taahhüt ediyoruz. Sevgili hemşerilerim, Ankaralı'nın sağlığını düşünmek boynumuzun borcu. Spor da sağlığın olmazsa olmazı. Ankaralı spor yapmak istiyorsa bunu evinden uzaklaşmadan, kendi mahallesinden çıkmadan yapabilmeli. Bunun için her mahalleye halı saha yapacağız. Yakınlarınızda yüzme havuzları ve kapalı spor salonları olacak. Hareket edeceğiz. Hep birlikte dinç ve dingin bir hayat süreceğiz. Şehrin sokaklarında, caddelerinde karşılaşacağız. Birbirimizin yüzüne baktığımızda sağlıklı ve umut dolu olduğumuzu göreceğiz. Birbirimizle konuşacağız. Bu şehrin her yerinde çözüme ulaşması gereken en ufak sorunda oraya nasıl yetiştiğimizi göreceksiniz. Birbirimize yetişeceğiz. Sevgili Ankaralılar, ulaşım sorununun farkındayım. Hem cebinize hem vaktinize zarar veren bir sistemi inatla sürdürmek yerine pratik ve kalıcı çözümler sunacağız. Kızılay'a gelmeden, Kızılay'dan geçmeden de istediğiniz yere ulaşabileceksiniz. Ulaşımda kuracağımız entegre sistemlerle raylı ulaşımı daha etkin ve etkili hale getireceğiz. Gücünü güneşten alan tramvaylar ile Ankara'yı raylı taşımanın etkin gücüne kavuşturacağız. Şehrin enerjisini güneş enerjisiyle aydınlanan yollarla doğru biçimde kullanacağız. Biz okulunuza, işinize, evinize giderken yaşadığınız stresi ortadan kaldırmaya geliyoruz. Her yağmurda yaşanan sel felaketlerinden, altyapı probleminden, insanı buhrana sokan çağ dışı manzaralardan kurtulmanız için hızlı biçimde şehrin altyapı sorununu çözeceğiz.